SpaceKraft işte bak mesela çok gameplay odaklı bir oyun. Benim en yüksek puan verdiğim oyunlardan bir tanesiydi bu jüri sisteminde.
Evet.
Neden? Yani çünkü tümüyle gameplay odaklı. Gezegenin yörüngesindesin. Hafif bir yer çekimi var. Kendi gücünü dengeleyip bir yandan da kuyruğunda bir şeyleri sallayarak bir yerlere yetiştirmeye çalışıyorsun, kondurtmaya çalışıyorsun. Mekanikler belli, seni neyin zorlayacağı belli, ne yerler yapabileceğin belli. İplerle birbirine bağlı şeyler var, ipler çökecek, o ona bağlanacak belli. Bir kere fizik motoru üzerinden puzzle'larla oluşturulmuş bir oyun. Bana çok keyifli geliyor bu tarz oyunlar. O yüzden yollar açık olsun. İnşallah tutar. Biraz da böyle otomasyon falan gibi şeyler eklemişler. Yani gerçekten hem uzay gemisiyle craft artı otomasyon yapıp hem de bir yandan fabrikaları çalıştırabildiği bir sistem yapıyorlarsa benzersiz bir oyun yapıyorlar demektir. Benzersiz oyun da çok görmüyoruz bu arada. Onu da söylemek lazım. O açıdan ellerine sağlık.
Tabii çok iki şeyi kombine etmeleri güzel olur. Ben şey görmedim, otomasyonları görmedim ama genel anlamda puzzle bazındaydı. Böyle şey falan da vardı mesela, kristal toplama falan da var oyunda. Hoşuma gitmişti bayağı benim.
Hı hı. Evet, güzel bir sistem kuruyorlar.
Ellerine sağlık.
Bakalım nereye gidecek.
İkinci olmuştu hatta Indiego'da, öyle hatırlıyorum.
Evet.
3 tane ikinci vardı.
3 ikincimizden bir tanesiydi.
Onlardan <laughs> biri de SpaceKraft'tı. Tekrardan tebrikler. Wishlist'e ekleyelim.